İşte uluslararası kuruluşlar kurmuşlar falan filan.
Var işte tabii bir iki getiriyor, bir veriyor, iki almak kaydıyla. <laughs> Maalesef böyle bir şey.
Evet. Hocam, Kerim hocam, şimdi bu ayeti kerimede ve mimma razaknahum yunfikun buyuruldu ya, burada rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Bir de hani infak ederken hep söyleriz ya, Allah için vermek. Hocam da işaret etti yani vermenin zevki almaktan daha kıymetli ve değerlidir.
Evet.
Sanki burada kişi eğer Allah için verirse hocam o elde edeceği haz da 10 kat artar. Böyle yüce bir gaye ve maksat için vermiş olması. Bu konuda ne söylersiniz hocam? Niçin Allah için vermeliyiz?
Tabii burada Kur'an-ı Kerim'de bir kere Estağfirullah bir ayet-i celilede yürüyün veçhallah. Onlar Allah rızası için ve etidel kurba hakkahu vel miskine ve ibne sebil. Zalike hayrun lillezine yuridune veçhallah. İhtiyaç sahiplerine, yakınlarına hakkını verirler. Bunu sadece Allah rızası için yaparlar. Yani gösteriş için değil. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bir kere ya eyyühellezine âmenû lâ tubtilu tabi sadakatikum bil menni vel eza.
Yani kişisel tatmin için yapılmaz yani. Evet.
Yaptığınız şeyleri la tubtilu sadakalarınızı başa kakarak, eziyet ederek iptal etmeyin. Yani boşa çıkarmayın sevabını. Kellezî yunfiku mâlehu riyâen nâs. İnsanlara mallarını gösteriş için infak edenler gibi olmayın. Hatta bu gösteriş gerçekten çok önemli. Mesela bir kerim lafzı var Kur'an-ı Kerim'de, kavramı var. Bu kelime, bu kavram Arap toplumunda Kur'an geldiği sırada cahiliye toplumunda biliniyordu, kullanılıyordu. Nasıl kullanılıyordu? Efendim her şeyini ortaya döken, neyi var neyi yoksa hepsini israf derecesinde harcayan, bütün varını yoğunu harcayan kimselere, veren kimselere kerim denir, cömert denirdi.
Sana da onun için mi Kerim ismini vermişler <laughs> Kerim Hoca?
Bilmiyorum hocam. Sonra Kur'an-ı Kerim buna bir izahat getiriyor. Ne getiriyor? Ve la tebsuta kullel bast. Elinizi alabildiğini açarak sonra da kınanırsınız.
Evet.
Her şeyinizi ortaya dökmeyin. Ve la tebsuta kullel bast. Bir ayette de buna bir daha bir anlam katıyor. İnne ekremakum indallahi etkâkum. Sizin Allah katında en keriminiz, en şerefliniz Allah'tan en fazla korkanınızdır.
Hocam bu ayetin baş tarafını la tecal yedeke mağluleten ila unukuk, orasını da şey yapın.
Tabii, tabii, evet. Ve la tecal yedeke mağluleten ila unukuk. Yani elini boynuna bağlayarak cimrilik yapma diyor Cenab-ı Hak.
Cebine de girsin.
Ama diyor saçıp da savurma diyor.
Evet.
Orta yol. Hep orta yol.
Evet.
Vellezine izâ enfakû lem yusrifu ve lem yakturu. İnfak ettikleri zaman da ne israf ederler ne de kısarlar.
Evet, evet, evet.
Şimdi bakınız burada yani siz her şeyinizi ortaya koyarsınız. Efendim birilerinden bir devlet beratı, devlet nişanı veyahut da takdirname, bunlar için birçok şeyler yaparsınız. Ama bu Allah için mi yapıyorsunuz yoksa bu efendim mükafatlara veyahut da ödüllere layık olmak için, almak için mi yapıyorsunuz? İşte orada Kur'an-ı Kerim gayet getiriyor. Ne yaparsanız yapın, her şeyinizi harcayın ama Allah için olmadığı müddetçe bu makbul değil.
Hiçbir kıymeti, değeri, harbiyesi yoktur.
Onun için bu infak meselesinde hani mesellezine yunfikune emvalen fi sebilillah, oraya gelelim. Kemesel habbetin enbete seb'a senabile fi kulli sümbületin miyetu habbe.
Evet.
Yani 1'e 700. Yani insan Allah rızası için verdiği zaman da 1'e 10, 1'e 700, hatta daha fazla katlarını vereceğini Kur'an-ı Kerim beyan ediyor.
Zahirde tükeniyormuş gibi görünüyor ama
Bunun için de Fazlur Rahman haklı olarak diyor ki, ben hoşuma gidiyor onun o sözü. Şöyle diyor. Madalyonun bir yüzü infak, diğer yüzü kelime-i tevhid diyor. Kur'an-ı Kerim'de infak gerçekten çok anlatılmış. Niye? Mal senin değil, mülk senin değil, can senin değil, rızık senin değil.
ve mimma razaknahum buyurmuş Allah. Evet.
Gökten rızkı kim indiriyor diye müşriklere sorarsanız diyor Kur'an-ı Kerim, Allah derler diyor. Bak müşrikler de inanıyor Allah'ın gökten rızık indirdiğine.
Rızık sebebi tabii.
Evet.
Onun için tabii mesela şu hoşuma gitti bir söz. Şöyle diyor. Vermek tohumu yere saçmak gibidir. Saçarsın bir 20 olur, daha fazla olur. Cimrilik de ambarda biriktirmek gibidir. Ambarda biriktirdiğin zaman çürür, küflenir diyor. Akıllı adam biriktirmez, eker ki bir de bire karşı daha fazla üretmektir çünkü infak değil mi?
Evet.
Harcamak, tohum saçmak gibidir. Gönül kazanmaktır. Allah'ın rızası. Öbür türlü beklenti olunca ticarettir. Para veriyorsun, mal alıyorsun. Ona bir şey veriyorsun, bir veriyorsun, iki beklediğiniz zaman samimiyet olmuyor. Bu ticarete giriyor. Mühim olan burada bir de şu var. Yani Allah kullarının aç, sefil olmasını istemiyor. Efendim, bak ben sana veriyorum. Bu imtihandır. Fakirlik de imtihan istenmez ama bazıları Somali'de doğan adamla burada doğan adam aynı, şartlar aynı değil. Öteki ama oluyor, bu sakat oluyor, bilmem ne oluyor. İnsanlar birbirine muhtaç. İmtihan da böyle oluyor zaten. Fakir olmasa zengin neyle imtihan olur? Dolayısıyla bu imtihan dünyasında bakın bunlar sosyal tarafı var. Bir memlekette bir insan acından ölürse o insan memleketin halkı onun katili gibidir buyruluyor. Onun için hep beraber Peygamber Efendimiz buyuruyor ki efendim ad-daifu emirur rekbi, zayıf olan kafilenin reisidir bir bakıma. Yani altta kalanın canı çıksın değil, hep beraber gitmek.
Toplumda aç ve çıplak insan olmamalıdır. Değil mi? Hayatı beraber yaşamak. İnfakın, zekat bunun için önemli. Vermek bunun için önemli. Kimin malını kimden esirgiyoruz?
Evet, hepimiz Allah'ın kullarıyız.
Evet.
Rızıkta da ortağız. Kıymetli hocam, hocalarım, ayeti celillerin bir sonraki ayeti cellede وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ hep böyle imandan bahsediyor ayetler.
Tabii.
Yani o muttakiler, o müminler ki Efendimiz'e hitaben sana indirilene ve senden önceki indirilenlere de iman ederler buyuruluyor.
Evet, evet.
Kerim hocam, yani Kur'an-ı Kerim'in daha önceki kitapları tasdiğine dair bir ifadenin burada geçmiş olmasının anlamı nedir hocam? Bu ayeti nasıl anlamalıyız bu bağlamda?
Tabii, tabii bütün peygamberler bir kere İslam'ı tebliğ etmişler.
Yani hani şu akla geliyor hocam, sözünüze açmak açısından soruyorum. Yani zaten peygambere inandık, bir daha niye geçmiş? Yani onlar zaten o kitaplar zaten tahrif edemeden bize kadar gelmemişler. Dolayısıyla niye onlara da iman etmek durumundayız?
Bir kere Kur'an-ı Kerim kendinden önceki kitapları musaddik ve müheymin olarak geliyor. Ne demek? Tasdik edici ve onları koruyucu olarak geliyor. Hocam önceki konuşmalarında bir şey söylemiştik. Yine hatırlatalım. Bugünkü Hristiyanlık, Yahudilik Kur'an'a borçludur. Gerçeği öğrenmek istiyorsa Kur'an'a dönsün, Kur'an'ı araştırsın.
Evet, evet.
Gerçek Yahudiliği ne anlatıyor? Kur'an anlatıyor. Gerçek Hristiyanlığı Kur'an anlatıyor. Şimdi bütün peygamberler Allah'ın görevlendirdiği şahsiyetler olarak öncelikle tevhidi anlatmışlardır. Nuh Aleyhisselam, "Kale ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayruh." Ey kavmim, Allah'a ibadet edin, Allah'ın varlığını bilin, kabul edin. Ondan başka ilah yoktur. Dediği gibi ondan sonra gelen bütün peygamberler peygamberimize kadar bu gerçeği ilk olarak bu sözü söylemişlerdir. Dolayısıyla bütün peygamberlerin tebliğ ettiği, ümmetlerine tebliğ ettiği dinin adı İslam'dır aslında. Son olarak tabii bir sürü araya bazı engeller girmiştir, tarifat yapılmıştır, çeşitli şekillerde bid'atlar karışmıştır. Son olarak da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la İslam artık "El-yevme ekmeltu leküm" ayetiyle kemale ermiştir. Artık mükemmel bir hale gelmiştir. Dolayısıyla bütün peygamberlerin getirdiği dava aynı dava olduğu için onları da tasdik etme, onlara da inanma mecburiyeti getirmiş Cenab-ı Hak. İmanın esasları kabilinden burada zaten gayba imanla bunun zikredilmesi bunu gerektiriyor. Mesela Ementü billahi ve melaiketihi, ben Allah'a inandım, meleklerine inandım, kitaplarına inandım ve rusulü, bütün peygamberlerine inandım.
Kütübihi değil mi?
Evet, bütün kitaplarına inandım.
Kitaplar da cemi.
Şimdi bütün kitaplara inanmak Allah'ın, yani bugünkü Tevrat, bugünkü İncil'in tahrif edildiğini Kur'an-ı Kerim bizlere beyan ediyor.
Ancak biz hiçbir şekilde önümüzde gelen işte mukaddes kitap diye dağıtılan kitaplar bile elimize gelse ona saygısızlık etmeyiz. İçinde olabilir ki vahiy kalıntısı vardır. Dolayısıyla ne tasdik ederiz ne yalanlarız. Bu saygıyı her zaman göstereceğiz. Ama biz esas o kitapların asli şeklinde, indiği şekliyle onlara inanıyoruz. Tevrat'a inanıyoruz, Zebur'a inanıyoruz, İncil'e inanıyoruz. Ve bütün peygamberler bu hakikati getirdiğine göre bir peygamber inkar, bütün peygamberler inkar sistemini getirmiş Kur'an-ı Kerim. Ve yegûne nu'minu ba'dın ve nekfuru ba'd ve yuridûne en yettekû beyne zâlike sebîlâ. Ne diyorlar Yahudiler? Biz bazı peygamberlere inanırız, bazılarını inkar ederiz. Ya bu da Allah'tan geldi. Yani mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman etmelerine Hristiyanların, Yahudilerin mania ne? Nuh Aleyhisselam'a diyorlar, Musa Aleyhisselam'a, Süleyman Aleyhisselam'a gelen vahyi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelemez mi Allah katında? Niye kıskançlık yapıyorsunuz? Niye hırs gösteriyorsunuz? Niye fesat yapıyorsunuz? Ama bugün ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ve yuridûne en yettehudu beyne zâlike sebîlâ. Ne yapıyorlar? İki ara bir yerde duruyorlar ve birisine, bazısına inanırız, bazısına inanamayız. Kur'an-ı Kerim cevabını veriyor. Ulâikemül kâfirûne hakka. Bunlar gerçek kafirdirler diyor. O yüzden bugünkü Hristiyanlığın kurtuluşu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmadıktan sonra mümkün değildir. Bugünkü Yahudiliğin kurtuluşu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmadıktan sonra mümkün değildir. Ve inne min ehli kitabı illa leyu'minenne bihi. Belki burada çeşitli tefsirler var, şeyler var ama herkes ruhunu verirken bu hakikati görecektir. Ya İsa'ya inanacaktır, İsa Aleyhisselam'a veya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberine inanacaktır.
Evet.
Başka çare yok.
Evet.